550 200.
Bomba bölgelerini koru.
Yeter.
İyi sen bilirsin.
O çok hızlı oğlum.
Ulan adam tek ağa gitti ya.
Deniyorum olmuyor hiç onunla. Siktir et be.
Kankamı bırakamam ya.
Kayıp lan sizi.
Başar ya.
Kanka arkamda.
A çıktı, kapı çıktı.
Ne yapayım? Eyvallah.
Bizi sikecekler çabuk.
Büyükmen büyükmen.
Bir kişi kaldı.
Alttadır o göt. Ya da basar.
Yok artık.
Lan basar.
Çamaşır bakan var mı?
Şu MP5'in güzelliğine bak ya. Kanki gel silah göstereyim kanki. Siktir et oğlum adamı boş ver. Adam basıyor da geliyor. Kanki.
Zula kazandı.
Çalarım.
Bu HS'ye bir mermi atmıyor bu.
Bomba bölgelerini koru.
Hangisi?
Neyse ölünce silahımı izle, tamam mı?
Tamam.
Çok yakışıklı. Kırmızı kırmızı.
Hemen ölüyorum şimdi yanlış.
Patlat kendini, siktir et.
Yok öyle olmaz ha.
Peki.
Kaç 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 bombayı al.
İki kişi mavide.
Kapı arkası var.
Aha C4 5 attı kafama. Yavşak. Köprüdeydi ya. Köprü geçiyor, köprü geçiyor. Geçti lan köprü.
Gördüm gördüm gördüm.
Vursaydın ya alttan.
Yüz yüze çarpışmayı seviyorum.
Adamsın lan. Siksiz senin de kendine gel.
Aa, kapıda bekliyor.
Bak şimdi bak Kerem'e nasıl es atıyorlar. Bak, bak.
Aşağıda mı istersen?
Altta.
Asist kralı.
Oo. Yalana gel. Yok kadar harcamış oğlum zaten bir canı var. Ha, al işte bunu da harcamış.
Zula kazandı.
Heh.
Ama bunu sen harcamışsın bir mermi öldüğüne göre. Gördüm atıyorum bak.
Bomba bölgelerini koru.
Arkamda kim var? Bomba atabilecek var mı? Yok.
Ben abi.
Halit var, Halit atar. Ben atayım mı? Ben kapıyı atayım ya.
At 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 hemen at hemen. Şey at. Yok yok.
Halit sen onu.
Köprüye bir kişi köprüye at.
Kapı çıktı. Kapı.
O beni nasıl vurdu ya?
Hadi be.
Oğlum A geldi.
Bana ne oğlum vur. Sağ yok abi.
Öldü.
Lan abi girmediler daha.
Nasıl girmedi amına?
De orada.
Bildiğin bedavacı ya. Kanki altta da bak da. Karşı tarafta geçersin olacak. Tamam gidiyor.
Kapı.
Vay amına koydum alttaymış ya la adam.
Gladio kazandı.
Neyse, MP5 neyse hadi oynayacağım biraz daha oynayacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Şu silah yakışıklılığına bak ya. Lanet olsun çok iyi ya. Ama adamı öldürmüyor, sıkıntı orada.
Yuh.
Kısa var kısa. Kutu arkasında.
Aa, bir kısa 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 kısa.
Çamaşır.
Sikecekler.
Gladio kazandı.
Oğlum nasıl ölmez kısa? 100 tane mermiye daha hala 51 canı var ama ne yapıyor?
<laughs> Oğlum 10 can 10 can götürüyor bizler.
Bomba bölgelerini koru.
Ya bir de abi ben da bomba sallayana da adam 10 canı bıraktı bende.
Kapıda değil mi?
Aynen. Nasıl ateş ediyorsa.
Sinip duruyor ya bu mavide.
Gösterme. Tara Gökhan tara. Harca Gökhan.
Oğlum çamaşır bakan yok lan.
Aha adam oradaymış. İkisi de orada demir kapı.
Nerede?
Biri mavide, biri demir kapıda. Kapı gelecekler kanki. Kanki şunu artı 6'ya basalım artık ya. Çok çirkin ya artı 5. Öcünü aldı bak. Onun canı az ha Kerem.
Zula kazandı.
Çıkamadı.
Kapıdan bayağı yedi ama.
Bomba bölgelerini koru.
Belki de öteki yemiştir. Alt atlayacağım direkt.
Kapı çıktı.
Canı az lan. Gri'de. O öldü. Bak gri geçiyor.
Girdi.
Gri'de.
Parçalayın onu.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
İki el vermişik ya. Vay anasını. Hep benim yüzümden ha.
Evet.
MP5'le oynuyorum ya.
Silah deniyor amına.
Ama Halit ne yapacak ona bak sen. Halit'e bak.
Kapı çıktı.
Geçti kapı.
Alt bir tane geliyor da. Şu yeşil de alttaydı aga. Kel var ya. Kel de sayılmaz.
Kapı geçmiş.
Gelmedi demek. Geri gitmiş baksana.
Değil mi?
Sağında kırmızı şey.
Tek yemedi. Ayaklarından vurdum yemedi. Geçti.
Nerede?
Geçti maviye.
İyi vurur. Bir tane atlamış da olabilir diyecektim ama yok.
Zula kazandı.
Taraya taraya çıktım amına.
Oğlum ben bu MP5'te seri atarken
Bomba bölgelerini koru.
çok manyak vuruşlar yapıyordum ama.
Demek ki botla karşı etkili. Mesela Fero'ya karşı etkili olacak.
Ne oldu, bir adım geçti anlamadım.
Bot mod diyor.
Büyük merdiven, büyük merdiven. Küçüğe gidiyor, küçüğe gidiyor. Geliyor küçüğe. Gri.
Gri var.
Arkam var kanka. Helal. Kısa.
Adam oynuyor ya MP5'te.
Zula kazandı.
Ama şunun yakışıklılığına bak ya. Kırmızı kırmızı.
Bomba bölgelerini koru.
Pırrrr yapıyor. Neymiş? Hafif makinede oynanmazmış. Abi git ya. Kaç. Hop oturtturdu kanki. Başka el vermememiz lazım abi.
Bunun arkasında.
Bir kişi kaldı.
Mavi.
Zula kazandı.
Ha.
Devre.
Hadi bakalım şimdi aynı performansı göster.
Roller değişiyor.
Şimdi sıçtık.
Vallahi direkt inşallah önde çıkarım da.
Gerekirse yavaş oynarız ya, son dakikaya kadar siktir.
Ah önde benim dalıyorum.
Bombayı kur ve
Öleceğim.
Allah Allah.
patlat.
Öleceğim ama dalıyorum.
Peşindeyim lan. Yapıştır.
Kanki önden ben gideceğim. Hadi be, blok yedim.
Allah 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 Allah.
Bak ya geçtiler ama. Neyse atıyorum boklarınızı. Attım. Kurdu bombaya.
Oturdu tamir. Acele etme.
Tam kafadan.
Nereden vuruyor ya bu?
Kısa kısa tekerlek arkası. Alt küçük mer tekerlek. Tekerlek.
Lastik.
Hadi be, ben duyamadım. Kanki harcarsın ikisini de.
Tekerlekti.
Onun sikim ya. Son anda
Gladio kazandı.
Aralarda çok güzel.
gördüm ya.
Tamam MP'de çek.
Son anda gördüm. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Neyse ok çekeyim.
Ben de bir el MPT döndüm bakalım. Allah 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 Allah.
Önden gireyim mi?
Gir at.
Hadi bir el daha girelim.
Kapı bombası atıyorum.
0-2 attım yine gitti.
Kısa açılıyor. Evet. Büyük ver, büyük ver.
Hadi be. Bir şeye geçti. Sarı kutuya geçti.
Bir tanesi büyük verdi. Gökhan dikkat, arkandan da ateş ediyor. Halit yakın bir tane sana. Kısa da. Kısa yakın Halit.
Ananı sikim hala vurdu işte.
Ama sen çok geç geldin kanki.
Burada bir ses var ama
Bu büyük verden kısaya çıktı ona göre.
küçük küçük şey kısa gelecek bence.
Küçükten mi gelecek acaba?
Yok kısa gelecek kısa. Solundan abi. Çünkü ses var aşağıda.
Yine de var çok güvenli.
Ya köprü geçerse? Çünkü kurtu saldım içine.
Yani demir ayak ses geldi amına koyayım. Oradan da gelebilir.
Abi. Aşağı geldi sal sal.
Bak gelmiş.
Al işte.
Gladio kazandı.
<laughs> Gelmiş.
Tamam ya, ben AWP çektim, sıkıntı yapmayın.
Bombayı kur ve patlat.
Makromu da takayım.
Ulan öndeydim ben, ne ara geri kaldım. Kan var ya, öne geçtin evde basmadım.
Tekerlek oturdu ölmedi ya.
Çamaşır iki kişi.
Tekerlek bir vurdum biraz. Diğerleri mavinin orada.
Onu vuracaktım ben ya.
Ben de ateş ettim az önce.
Tekerlek var.
Aa bizim bastı mavide. Ne?
O da orada galiba.
Bunun biri tekerlekti. Çamaşıra geçti.
Mavidekini alırsın. Ananı sikeyim.
Nerede lan?
Şeyde burada tekerlek. Onların ikisi de orada.
Biri arkalayabilir ha.
Şimdi çılgınlık yapıyor. Havlu vurayım mı?
Ay!
Adam oynuyor ya. Gelme lan.
Bomba kuruldu.
Ay ne bekliyormuş hala. Alt alta dikiş tutmaz ne ya.
Parasız adama vuruldum ama.
Artı altı kar var. Nasıl parası adamın?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Artı 5.
Artı 5'miş. Fakir adammış ya.
Bombayı kur ve patlat.
Artık bundan sonra sadece AWP oynayacağım. Fero'nun yerini alacağım.
Birileri özeniyor ya, anlatabiliyor muyum? Önceden bunu Kadir abi falan yapardı.
AWP derken kar yani.
Böyle ben AWP oynadım, hemen arkamdan bakardım 5 kişilik takımın 5 tane AWP almış.
Hayır bomban ya.
Ah be.
3 lastik.
Aha aşağı düştüm amına koyayım. Siktir ya.
Kanka lastik yok.
Tek başınasın.
Ya siktir ya. Ele alacaktım.
Gökhan eli alır.
Küçük merdiven gelecek Gökhan. Aç köpekler.
Gladio kazandı.
Hadi lan el alın.
Bombayı kur ve patlat.
Ne oldu, yeniliyorsunuz mu?
Yok ediyorum ama tam yok olmuyorlar. Yarısı kalıyor. <laughs> Bak şimdi AP'le direkt çıkışta vuracağım. Ay iyi izleyin. Biri tek yemedi.
Ay anasını satayım. Kısada
Oğlum hiç yardıma gelmediniz ya.
tekerlek var.
Bir büyükten gelecek şimdi. Aşağıda tek yemeyen aşağıda. Yeşilde. Bak orada.
Kaldı.
Aynen kanki bu oraya bir yere.
Bizim oradan gelmiyor.
Bomba kuruldu.
Tam demir kapıya bakıyor işte o. Ya kendi bası da gelir. Doğru diyor. Bu eli alın lan. Ferhat eli. Daha bizim bası geldi.
Gelmiş bizim basa gelmiş.
Fake atacak ilk ama.
Fake mi attı?
Ateş edip aldı bence.
Bence de.
Anlaşılmasın diye. Salak bunlar. Ha?
Zula kazandı.
Adam durdu durdu 4 kişi aldı ya.
Salak bunlar oğlum. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Bassak alırız ya.
Aynen. Alacağız işte.
Büyük mer altında var bir tane galiba.
2 bir lastik var. Bir lastik.
Kanka onu almalı.
Uyuh be. Abi ne oldu?
Tek başınasın.
Alsam
Büyük mü?
Solunda, solunda Gökhan. Green'in orada. Gri sağ. Ha? Saklan, saklan.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Hadi bir tane kaldı.
Alırsın Gökhan onu.
17 canım var ama.
Alırsın.
Siktir et, HS atarsın ona. Aynen öyle yavaş yavaş.
Aynen aynen aynen. Saklanarak.
Bana sigara geliyor.
O daha göstermez Allah.
İkinci mavinin arkasında.
Sen bu eli al. Kerem'den sana hediye göndereceğim.
Zıplayıp bak. Kerem'den bile.
Aynen yavaş yavaş.
En son ikinci mavi değil.
Hemen sağındakinde mi yani?
Yo abi diğer mavi.
Hadi be.
Gladio kazandı.
Ah, param cebime kaldı.
Bombayı kur ve patlat.
Adamlar korkuyor ama farkında mısınız?
Evet. Girsek alırız ya. Şu A'ya hızlı girelim ya.
Hep beraber girelim hadi A'ya. Hep beraber.
Aynen hadi. Bomba atıyorum.
Geriye hiç kimse kalmasın, geri kimse kalmasın.
Bomba atıyorum.
Abi ya kapıya kal.
Hepsi şeyde. Orada.
Burada bir kişi daha vardı ya.
O öldü sanki ya.
Bir tane daha var, iki.
Aldım onu, aldım.
İki vardı ama.
Kuruyorum ben o zaman. Lan oğlum kırmızı da tekerde teker.
Aa varmış orada. Teker teker teker.
Ben dedim ama.
Arkanıza dikkat edin ha.
Hiç dinlemediniz beni. Biri kısa da Halit.
Bomba kuruldu.
Halit bekle, arkana bakarak bekle.
Mavide.
Sana yeter. Hassiktir ya.
Ay, girdi girdi. Bombayı çözmeye gidiyor.
O çözecek bombayı şu an.
Ölmüyor ya.
Bomba imha edildi.
Ulan nasıl aklıma geldi, aklıma gelen başıma geldi ya.
Gladio kazandı.
Lan arkadaş ne girmiştik ya.
Bombayı kur ve patlat.
Ama içeride bir kişi var diyorum, öldü öldü diyorsunuz. Ya siz bana inanmayın ya. Ben Ferhat mıyım yanlış info vereyim. Kalbimi kırdınız şu an ya.
Tamiri var.
Lastik var.
Var var. Büyüklerin orada.
Lastik var.
Büyüklerin orada.
Lan oğlum. Sarıda.
Bir kişi kaldı.
Bomba kurma bomba. Nereye gidiyorsun o tarafa?
Halit şeyde olabilir ha, aynen. Tamir.
Ben kuruyorum. Buradan yine arka gelir ha.
Bomba kuruldu.
Aa.
Bizim base. Bizim base.
Köprüden attı sanki ya.
O zaman köprü Gökhan aşağıda aşağıda.
Al.
Nerede?
Helal.
Aynen köprüden attı.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Halit çok pis patlattılar.
Çünkü bomba içeriden gelmedi.
Bombayı ağzına attılar Halit.
Tamir 2.
At kısa.
Tamam.
Aşağı atladı.
Altında.
Vur onda lan. Tamam. Gökhan köprü gel Gökhan. Ha, orada adam var, onu vursan. Dön. Sağında. Kısa gidiyor. Bak biri aşağıdan gidiyor. Görüyorsun değil mi? Merdiven önüne çıkacak.
Tek başınasın.
Anam ya.
Yani vur vur.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Bir kişi kaldı.
Solunda diğeri de.
O da orada. Aynı yerden çıkıyor.
Merdiven merdiven.
Aynı yerden çıkıyor.
Aşağı düşme, ölürsün.
Dur bitir oyunu.
Solda mı?
Aynen.
Aynen. Büyük mere doğru da gidebilir.
Sağdadır o ya göt. Benim şey. Nereye kaçtı lan bu? Gökhan zikeceksin ya, haberin olsun.
Niye indin aşağı?
Bizim basaya gitti oradan.
Bizim pası dönmüş olabilir. Arka.
Girdi girdi.
Bak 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 bak.
O sandım.
Bırak R'ye basmayı, şarjörü değiştirip durma.
Saldır üstüne al sipe.
20 saniyem var. Şimdi bırak saldır.
Saldır.
Yavaş gitme.
Koş koş koş.
Saldır saldır. 12 saniye.
Saldır vakti.
Aşağı
Aşağı atladı aşağı.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
atladı, aşağı atladı.
Kaçır.
Büyük merdivende.
Ya.
Aa Gökhan.
Gladio kazandı.
Olmadı.
Hadi el vermeyek de bitirek ya. Amına koyduğumu nasıl öldürdü beni piç.
Bomba bölgelerini koru.
Ne güzel yılan taktiği uygulamıştım ya.
Ya sen öndeki koşan adam vuramıyorum ben.
Hakim geliyor arkamdan.
Kapının arkasında.
Bir tane mavi de var.
Bir kişi kaldı.
Öldü.
Odaya giriş yapıldı.
La burada la kapıda.
Ne yapıyoruz ya?
Maviye gitti.
Sikerler ama yeter gari.
Kapı geldi.
Zula kazandı.
Aleykümselam. Adem.
Aleykümselam.
Bomba bölgelerini koru.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Atmaya çalışıyoruz.
Kapı var.
Gökhan köprüyü bırakmıyorsun ya.
<laughs> Alt bende.
45 canım var ya.
Benim altı.
Değil mi? Mermi kaldı.
Alta bakıyorum ha.
Bir kişi kaldı.
Alttan bir mermi geldi de.
Pasek doğru gitti sanki.
Baba baba hareketlere bak. <laughs>
Siktir amına koyayım.
Zula kazandı.
<laughs>
Uçarak atladı onun üstüne bıçakla. Aç.
Ben de bıçaklayacaktım da atlayınca öldüm.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka atlarken vurdum da yemedi amına koyayım.
<laughs>
O yüzden ustura aldım.
Baktım canım 100 dedim attım amına koyayım.
Oturdu.
Yemedi yemedi.
Kısa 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 kısa.
Diğer odaya geçildi.
Gökhan nerede vurdu seni?
Bombayla ya. Öbür taraftan. Kapının öbür tarafından bomba geldi.
Mavide.
Yuh!
Harbiden yuh lan. Nasıl vurdu seni?
Abi kapıya bile görünmüyordum.
Aynen.
Alt var.
Gelsin.
Siktir oradan. Köprü geçiyor. Geçiyor derken atlayacaksın ki vurabilirsin.
Alt var dedin ya.
Kuruyor.
Yok abi dinlemiyor buraya.
Bomba kuruldu.
O bildiğini okuyor. Siktir al hele şimdi. Oradan çaksın sana AP'le de gör.
Kaçıyor sola.
Kaçıyor. Sırf vaktin zamanı oynuyor ya el almak için.
Ben. Amına koydum.
Gladio kazandı.
Seko harbi çok bozsun ya.
Ben.
He.
Sen niye öldün?
E vurdu adam.
Niye? Ben de burada amına koyayım.
Oğlum sana söylediğini yapsana.
Ya altta var dedim, ben alttakini
Bombayı kur ve patlat.
Köprü geçiyor diyeceksin, direkt atlayacağım büyük merdivenden vuracaksın.
bekliyorum.
Kuruyor diyor Halit. Hala yavaş yavaş gidiyor. Koş.
Bir tane daha var ya.
Ya onu vursan ilk baş kurdurma.
Çoktan bomba geldi. Ya.
Tamiri de düştü. Kısa da kısa da kısa da kısa da. Mavilerin orada biri.
Gökhan bizim base dön bak. Bizim base dön bak. Arkana bak arkana.
Bomba kuruldu.
İleride de var.
Kanka bizim base geliyor ne geliyor? Şöyle.
Ya koçum benim be.
Zula kazandı.
Adam oynuyor. Adam oynuyor.
Bombayı kur ve patlat.
Zik resmen onları.
Siktim onları. Siktim onları.
Dalıyorum dalıyorum.
Hadi geçmiş olsun.
Tente de tente de biri. Küçük nereye gidiyor? Biri tamir içi.
Kısa var.
Altta biri.
Kısada.
Hadi ama vur onu.
Zula kazandı.
Bir saat Keko'yu bekliyoruz. En arkadan geliyor kurnaz.
Maçı kazandın.
Ben ne alakası?
Ya bırak.
Ben gidip geldim kısaya girdim amına.